Evet, bir sonraki videomuzdan gene devam edelim. Bunu tahminimce gene beş yüz kişi var, bulmayacaktır. O yüzden gene normal solo'dan atalım bakalım üç S'ten. Bunu bir şampiyon üç yapmaya çalışalım. Yayındayken arka arkaya bayağı sıkıntılı adamlar gel gelince mecbur küme düşüyor yani. Hani siz oyun taş- taşımaya çalışsanız bile o kadar kötüler ki yani taşımak çok zor oluyor. Ondan kaynaklı küme ister istemez düşüyor. Şöyle başlayalım bakalım oyunumuza. Şöyle bir oyuncularımızı bir tartalım. Şöyle ah, şuna değmem lazımdı. Bizim öteki niye atladı acaba ona? Şöyle yapayım. Bir blok. O onu kesecek. Şöyle ortaya doğru. Artık orası o karambolde bizimkiler ne kadar iş yapabilir olayı. Flick atacak orada. Güzel. Bizimkinin dokunması tatlı oldu ona. Sert vuruna bir tane lütfen. Şöyle koşu yoluna. <laughs> Güzel. İlk adama iyi bir pas çıkartmaya çalıştım. Yani şurada dedim hani hemen koşu yoluna bırakayım. Şu önünü alıp aslında flick atabilirdi orada. Biraz daha tutup. Çok acele oynadı. Ama diğer adam Allah'tan onun kaçıracağını iyi hesap edip iyi takip etti. İki kişi direkt çıktılar. Şöyle yaparsam sanırım gol olacaktır diye düşünüyorum dedim ama son anda çıkarttı. Güzeldi yani adam için. Helal olsun. Adamın önderliğini görüp direkt filikle adamı geçeyim dedim. Ama arkadaş da gerçekten çok iyi dokundu topa. Güzel pas. Bu beni geçecektir yüksek ihtimal. Güzel. Burada yapabileceği en iyi hareketleri yaptı. Şöyle gene pozisyon bekleyelim. Güzel, o da iyi. Şöyle vursam sanırım artık bu seferkini ye yani, değil mi? Ayıp olmasın. Bu seferkini ye. Unhager bize bir, bir iki maç önceki sanırım gelen arkadaştı. Arka arkaya çekiyorum bu seferki videoları. Hem bir tane video atayım hem de sonraki sto bir sonraki gün atayım diye. Karşıya gitmesi üzücü olmuş. Bize gelseydi iyi bir oyuncu yani. O oyuncuyla aynı takımda olmayı isterdim şahsen. Çünkü güzel oynuyor arkadaş. Yani oyununa yazık etmek istemeyiz yani. Yani iyi adamlar benim takımımda olup da sonra karşıma gidince yenersem üzülüyorum. Çünkü adam güzel oyuncu. O kadar çöp oyuncu varken o adamın karşı takıma gidip de o adamı yenmek Tamam hani yenmek zorundayız ama o adamı yendiğim için üzülüyorum. Yani o adam benim takımıma gelse daha çok sevinirdim. Adam ye- yenilmeyi hak etmiyor yani. Güzel oynuyor. Ama şu da var. Yenmeyi gerçekten hak ediyorsa beni de yenmesi lazım değil mi? O da var yani. Şöyle ya top ya adam. İkisinden biri. Hangisi işine gelirse. Şöyle küçük boostları toplayayım. Bu adamların gelişi pek hayırlı değil diyecektim ama Allah'tan ki bozdular. Böyle iki kişi havada uçarak geldi mi? Çok güzel pas çıkarttı çocuk. Helal olsun yani. İyiydi. Orada bayağı bir sıkıntılı şeyler oluyor. <laughs> Gerçekten orada çok sıkıntılı durumlar oldu. Bizimki de pislik yaptı orada. Şu arkadaş. Forrest. Ben de şurada vuracaktım. Önümde kaldı. Ona vurdurtmuş oldum. Ama tabii ikinci pozisyon. Adamlar da ne olduğunu anlamadılar yani orada. Yine ikili çıktı. Kaçırabilirlerdi. Şuna fark ettim ya. Dedim vuracaklar yani. Biraz kolay değil çıkarış ama olsun. Forrest'ın pozisyonu yanlış diye gitmedim. Yani normalde onun o pozisyona çıkması gerekiyordu. Şunların boostlarını almak için şurada duruyorum sadece şu an. Şöyle biraz kesme de olsa böyle takip edelim. Bir tık daha yapacak o belli. Onu kesmeseydi o duvara götürseydim güzel. Şöyle pas gene bizim adama. Bu bir pastı. Yani kendim için değildi o top kesinlikle. Orada da adam zaten güzel yapıyor. Forrest o kadar hızlı gitmiş ki adam <laughs> arabasını zor toparlamış. <laughs> Ya Forrest, Frost diyeyim hadi. Forrest diyorum da alışkanlık olmuş. Enteresan bir oyuncu yani. Sanırım oyunu saldılar artık. Yapacak bir şey yok. Zaten dört sıfır, yani son bir dakika kalmış. Daha fazla zorlamanın anlamı yok. Unaygar'a üzüldüm. Yani iyi oyuncular denk gelmediği için oynayamamıştır tahminimce. Çünkü iyi bir oyuncu. Yani beraber oynadığım için şey yapıyorum. Bunu gol atmaya çalışmayacağım aslında da. Adam da vurdu. Yani şu saatten sonra artık beklemenin artık oynamanın da pek bir anlamı yok ama boost'u alalım.
Arkadaşlar inatla devam ediyorlar. Peki. Sanırım inandılar. Çok az daha boostum olsaydı güzel olabilirdi o pozisyon. Frost. Artık beş sıfır olduğu için takım biraz şov oynuyor. Ha, kaldıramadım topu ya. Ben bunu keserim, sana bırakmam. O benim hatam çünkü o topu o kadar ampul gibi senin önüne ben bıraktım. Neyse, G G. İlk baştan iyi başladık hadi. İnşallah aynı şekilde devam ederiz. Hemen tekrardan arat diyelim. Hızlıca bulsun. Evet, sonunda buldu bu da. Aramadaydı. Bayağı maç bulmadı. Baktım on altı bin kişi listede var. Dedim mümkün değil. Bir kere durdurup tekrar aratma yaptım. Sanırım arama ekranında bazen bug'a giriyor. Bulmuyor maçları. Ondan kaynaklıdır diye tahmin ediyorum. Hemen şöyle gene başlayalım bakalım. Güzel vurdu. Arkadaki adamımız ona yapıştıracaktır. Şöyle sağlam bir tane dedim ama yukarı sektirdi. Pek hoş olmadı. Bu arkadaş burada çok geziyor. Yani şu pozisyonu düzgün oynarsak. Oo, kötü düştü ya. Şu tavanın temi en üst kısmındaki bu çapraz olup da topu direkt aşağı indiren yer var ya, şurası. O gerçekten çok sıkıntı oluyor. Ama bu maçı vermek istemiyorum yani. Çünkü karşıda bir tane bumper'ımız var gene. Bumper'ları biliyorsunuz. Oyun oynamakla pek alakası olmayıp sadece araba peşinde koşan gerizekalılar olarak adlandırıyorum. Taktiksel yapılan durumlar var. Onlar çok ayrı bir şey. Bazen iyi oluyor ama topu hiç takip etmeyip sadece araba peşinde koşanlar benim en, en kırmızı çizgimdir yani. Hiç böyle sevmem. En nefret ettiğim oyuncu tipidir. Hani bazı adamlar var. Topla oynar. Yeri geldi mi arkadaki adamı gerçekten vursun diye. Sadece adama gider geri döner. Bazıları var. Geri hiç dönmez. Bildiğin böyle güdümlü füze gibi bir arabaya kilitlenir. O arabanın peşinde deli gibi koşturur böyle. Çok nadir hani on pozisyonda bir tane gelirse. Ah, onu istediğim gibi sektirtemedim.
Şöyle yapalım. Güzel. Vuramamış olması çok tatlı oldu ona. Vursaydı sıkıntılı bir top olacaktı o. Şöyle bir seksim. Bu da güzel. Bir pas gelirse oradan. Ona bir dokunsaydı var ya, çok güzel olacaktı. Ona yapacak bir şeyim yok. Adam çok avantajlı. Güzel. Double çıktılar. Şu adamın boost'unu alalım önce. Ona değmem lazımdı ya. Nasıl değmedim ona? Şu yere sektirmese kesinlikle bendeydi o top. Şöyle bakalım. Güzel. Kesmeseydi bizimki sıkıntıydı o top. Ih! Şekilde atlayayım derken pozisyonu kaçırıyordum ve gol yiyecektik neredeyse ona değmeseydim. Pas çıkaraydım bari onu be. <laughs> Oo, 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 yemiş olabilir miyiz? Allah'tan ki iyi vuramadı. Neyse. Bizim için kolay çıkar <laughs> demeyeyim. Çok zordu ve güzeldi yani gerçekten. Biraz da şansıma olan bir toptu. Bir tane daha şöyle yapmam gerekiyor. Yoksa patatesdik orada. Bizim adam orada misklik atınca dedim ben devreye gireyim. Bizimki çıksın, müsaade edelim. E, rotasyona çok dikkat edin bak. Gerçekten hep söylüyorum ya. Şimdi ben orada o topu geri dönüp tekrar vurabilirdim. Ama o topa vurmak yerine baktım bizim arkadan adamımız geliyor. Arkadaki adamıma bıraktım. Bu rotasyondur işte hani. Sıralı oynamaktır diyeyim ya da. Herkes oynuyor. Sen de oynuyorsun. Takım arkadaşın da oynuyor. Herkes işini güzellikle yapabiliyor. Kimse de sıkıntı çekmiyor. O olayı çözdün mü zaten artık rotasyonu ve her şeyi öğreniyorsun biraz da. Ve daha tatlı oyunlar çıkartıyorsun. Oo, çok yakındı ya. Biraz daha düzgün vurabilseydim. O boost'u da alamadık. Böyle alalım. Çok ortada bir oyun. Ama biz, bizim alma ihtimalimiz daha yüksek olarak görüyorum. Şöyle bir keselim.
Çok iyi. Bizimki yapıştıracaktır ona. Ya hadi canım <laughs> sen de. Bak bu topun aynısı bende olsa ki birçok kez de başıma gelmiştir, görmüşsünüzdür izlediyseniz. O top oradan seker ve bizim kaleye döner yani. Benim her zaman dezavantajım olur o böyle pozisyon. O adamı geçebilseydim güzeldi. Geçemedik. Bu da iyi. Oo. Da gerçi gelen yok. Şöyle bir zıplatalım topu. Bizimki aslında kaldırır diye düşündüm, kaldıramadı. Olsun, sıkıntı yok. İyi top. Ya bizim için iyi top dönerse de çok güzel diyecektim. Tam böyle hani lafımı hazırlamak üzereydim ki adam mahvetti. Kendi takımını mahvetti yani. Benim söylememe gerek bile kalmadı. Yani benim genelde başıma gelen şey karşıya geldi. Son böyle beş on saniye kala gol yiyorsunuz ve ge- geri dönüşü olmuyor yani. beş saniyede maçı toparlamak gerçekten çok zor. Olsun, güzel iki maç attık gene. İnşallah böyle ad- düzgün adamlar gelmeye devam ederler. Yine güzel iş yaptık. Adamlar takım isteği de attılar. Bakalım bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.